Hey Vandita, geldin mi? Biz de seni bekliyorduk.
Şükürler olsun buradasın Vandita. En büyük problemimiz çözüldü. İçeri gel ve hemen makyajını yap canım. Çünkü gösterimiz başlamak üzere. Biz 3. sırada çıkacağız canım.
Hadi, bol şans dilerim. Çok iyi dans et. Gergin olursan bize bak canım. Kalbimiz seninle. Tamam mı? Git hadi.
Manav, Acit'i düşünüyorsun değil mi? Sana güveniyorum oğlum. Vandita'yı buraya getirerek yanlış bir şey yapmadın. Sanırım sen Acit'in evine gidip onu tartakladın.
Baba ben...
Bunu yapman da doğruydu. Acit gibi kötü kalpli insanlar ancak böyle şeylerden anlarlar. Ben seninleyim, endişelenme. Biz buradayız ve yanındayız. Hadi içeri girelim. Gösteri başlamak üzere, hadi.
Manav, bir dakika. Buraya otur.
Hepiniz hoş geldiniz. Birazdan bu akşamın özel gösterisini sunacağız. Senenin ilk gününü karşılamak için süper bir Marathi şarkısı. Bu gösteriyi sunacak olanlar Vandita Deshmukh ve grubu. Şimdi lütfen, lütfen onları alkışlayalım.
Abi!
Vandita. Lütfen beni affet. Beni affet Vandita. Yalvarırım beni affet. Beni affet. Beni affet Vandita. İnan ben öyle olsun istemedim. Ben istemedim. Öfkem yüzünden kendimi kontrol edemedim. Ve o ruh haliyle sana zarar verdim Vandita. Beni affet. Beni affet Vandita. Çok utanıyorum. Kendimden utanıyorum. Bunu yapmamalıydım. Hem de senin gibi namuslu bir kızı. Bunu bir canavar yapabilir. Ve ben, evet ben bir canavarım. Ama Vandita, ben de biliyorum. İşlediğim suçun affı yok biliyorum. Senden özür dilemem, yaptığım alçaklığı affettirmez biliyorum. Ama yine de canım, yüce gönüllü birisin, çok yücesin. Ve sen beni affedersin, değil mi? Vandita, affettiğini söyle. Hadi söyle, lütfen. Beni affettiğini söyle, lütfen.
Hayır, Manav, Manav beni affet. Lütfen beni affet. Yapma Manav. Manav yapma, Manav. İstersen bana vur lütfen. İstediğin kadar döv. İstersen öldür. Çünkü yaşamayı hak etmiyorum. Kardeşine yaptıklarımdan sonra. Lütfen beni affet Manav. Bunu hiç istemedim. Öfkem yüzündendi. Beni affet Manav. Kontrolümü yitirdim. Kontrolümü yitirince de ne yaptığımı hiç bilmiyorum. Ama yine de Vandita'ya bu kötülüğü yapmamalıydım. Neden yaptığımı hiç bilmiyorum. Manav lütfen beni affet. Manav lütfen. Affet beni. Biliyorum Vandita'nın adı lekelendikten sonra onun hayatı mahvoldu. Biliyorum. Lütfen beni affet. Bunlar işte bunlar, bu fotoğraflar işte bunlar. Lütfen bunları, bu fotoğrafları şantaj için kullanıyordum. Şantaj için al. İşte atıyorum. Hepsini atıyorum. Manav, Manav lütfen beni affet. Vandita beni affet.
Hey, git buradan.
Gidelim. Burada durmayalım. Hadi. Vandita hadi gidelim. Vandita! Vandita! Hadi gidelim. Hadi. Hadi eve gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.